Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Minecraft Pocket Edition Survival Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi V I P'yiz. Şansıma V I P çıktı. Bu şey love. Compass bir şey değil. Bu veya bunu yapacağım. De bunu yapalım. Arkadaşlar bunları kaldırmak için de buna tekrar mı tıklıyorduk? Aynen. Ona tekrar tıklıyoruz arkadaşlar. Kalkıyor. Archer git. Archer. Aha. Lan tam olalım mı? Ah, aha gördünüz. Ayvayı yedik. Lan tamam olalım mı? Bak ben V I P'yim. <laughs> He, olalım mı? Keserim oğlum sizi. Korkun benden. Korkun. Başlıyoruz. Şunu bir tık açalım. Tag life, tag life, tag life. Oy, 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 oy. Bunu da giy. Abi saldırı şeyi alamadık ya. Kötü oldu. dokuzda girmiş bu çocuk. Saldırı şeyi bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Senin canın azalmıştır. Ben seni okla indiririm. Gel abisi sen buraya. Kestik. Kestik. Vallahi kestik ağzına. Kestik kestik kestik. Diyorum da abisi. Ya bir chest place yok ya. Sıkıntı abi. Ama demir kılıcımız var ya. Arkadaşlar o çocuk bayağı bir zorlamış. Okla aldık. Basit oldu yani. Oğlum ben V I P'yim. Bak adam olun ha. Adam olan var mı? Olmayan yani. Gel lan buraya köpek. Kaçma lan. Çekil lan sen de. Keserim ha. Adam ol. Gel lan buraya sen de köpek. Ver lan şunu. Adam olacaksınız. Var mı lan adam olmayan? He lan. Var mı oğlum adam olmayan? Adam oldururum ama ha. Adam olacaksınız abi. Sıkmadılar. Vurduk.
Abi adam mısın ha? Adamsan gel. Oo, fullüz. Full olacağız şu çocuk kesersek. Arkadaşlar. Ee, bir de dia-, diamond chest plate'imiz olduğu için. Dia chest plate. Mwah, gel buraya, yakalayacağım seni. Gel buraya lan. Oğlum gel buraya, eziksin zaten, adam olacaksın. Ben V I P mi korkuyorlar? Geber zıkkım. Ağzına tüküreyim. Lan sakin olun ha. Adam mısın oğlum sen ha? Gel hadi, hadi gel. Adam. Adam. Geri zekalı. Salak. Neymiş de V I P'yi adam ol diyor. Sen git. Seni alabilir miyim bot? Bot gelsin. Ağzına tüküreyim. Bot. Bot. Bot aynen tamamdır. Tamamdır. Koşabiliriz arkadaşlar. Ya, koşabiliriz. Oyunun en güçlüsüyüz sanki. Ya bu setle. <laughs> Ama birinin diamond kılıcı varsa ayvayı yedik ama. Ve P V P en önemlisi. P V P'de iyiysen full diamond seti bile kesersin yani. P V P. En önemlisi P V P kardeşim. Eşyalarımı bırakacağım. Var mı lan birisi? Onları da bırak. Şu stick'i al. Allah'ım baltayı aldık. Korkuyorum abi ya. Gelip arkadan indirecek diye. Daha git sıkkım. Taş çok, taş kılıç çok iyi ya bu oyunda. Ya tahta, tahtalardan da iyi. Saldırı şeyi çok önemli bu oyunda ya. Demir kılıç. Müthiş ya, yetiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizden iyisi var mı var oyunda. Ya iki üç tane e, tank kiti olan gördüm. Ha. Ama onlara saldırmadım işte. Yani bulduk işte, ona saldırdık. Abi çocuk istiyorum. Çocuk istiyorum. Çocuk gelin. Çocuk gelsin bana.
Şu olay çok kötü ya. Spencer'daki gibi işte. Çok kötü değil mi arkadaşlar? Ya eskiden direkt yapıyorduk. Bazen bug'a giriyor. Eşyayı almıyor. Öyle kalıyor direktmen. Aha iki diye çıktı la adamsın. Abi orta neredeydi şimdi? Allah'ınızı seviyorsanız şu deathmatch başlamadan kaç dakika? üç dakika koş abi, koş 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 koş. Koş, bulabiliriz ortayı. İnanıyorum. Ya gidin chestler. Bulduk mu? Hadi la buluruz. Şöyle gidelim. Ha şuralarda. Aynen aha aha. Tamam. Abisi ben seni orada bir keseceğim. Yakalayacağım yapacağım. Senin için aşağı inmemezlik yapmam ki ben. Çünkü ben seni keserim. Ama abi su da çok kötüyüm ben ya. Bismillah diyelim mi? Bismillah. Uuu, gel buraya köpek. Ağzına tükürüm, ağzına tükürüm, ağzına tükürüm. Geberiyoruz, geberdik. Adam bizi nasıl öldürüyor ya? Abi nasıl oldu ya? Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın ve bay bay.